Acımasız yaşam yeterince büyüdük.
Mertcan çık artık.
Daha önce hiç kış uykusundan uyanan bey görmüş müydün?
Bak ölmeyeyim amına koyayım vursana şunu.
Körüm. Körüm. O flash'ı kim attı?
Helal bayram.
Mouse takıldı, mouse takıldı.
O zaman o mistik soruyu soruyorum.
Ee?
Cumbarak. Bayramın A P, A P'sine mouse'u takılıyor.
Vallahi takılıyorsa bile ben Buğra'ya zapladım o mouse'la, yani öyle bir info var. <laughs> Redline'da Buğra'yı yendim ben ama.
Sen o mouse'u oynamamış olabilirsin. Sen o mouse'u oynamamış olabilirsin.
Niye, sen mouse'unu mu değiştin?
E, R G B'li mi oynuyordun?
Evet.
Dayı takılıyor.
Özgürleşen furya bizi dört beş sene kandırır. Dünyam barındım.
Dayı takılıyor.
Oğlum İbrahim Tatlıses'e doksan beş vurmuşum. Hangisi o amına koyayım ya?
Şorttaki, şorttaki.
Kanka ona ben dört tane sıkmadım ki.
İbrahim Tatlıses.
Ölmüyor adam.
Oğlum niye çektiniz amına?
Dark mizah.
Al sevdi onu, sevdi.
Bayram bu arada ya iki tanesi ya bir tanesi.
At onu. Tamam, he oradan Kaç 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 kaç.
Ben topluyorum.
Durma durma sakın durma.
Eyvah, City eşek.
Kaç.
Pardon, biraz sesli olur musun?
Kaç kaç.
Kaç lan?
Yaparsınız.
Abi acelem var, bakma ya.
Kafasını çarptı. Bakma adamlara, bakma.
Ulan bir susun amına koyayım.
Gir sağa, gir sağdan gir. Aferin sana. Bakarsan en adisi.
Bakarsan apışırım, yalan mısın?
Bir bir can.
Final var, final.
Final gelmiyor. Final. Ne oluyor amına koyayım lan? Ananı götünü. Nasıl aldık eli amına koyayım?
Nasıl el bu amına?
Ne yapayım, satma.
Tam susarsanız.
Tamam susun beyler.
Bir müsaade ederseniz.
Ne oluyor?
Basur taklidi ya.
O adam gibi olmak için bir şeylerden fedakar etmen lazım yani. Vazgeçmen lazım hayattan. Ya o adam o kadar çok profesyonel ki sadece C S düşünüyor. Ve bu adamı ben kaç kere şahit oldum. Adam uykusunda bomba atıyorum diyor amına.
Ne? Oğlum ne yapıyor? Ya maymun ya.
Stairs.
Helal bayram.
Oha gördün mü lan?
Gördüm.
Bir şey yapacaksın mı? Böyle mal mal tutacaksın mı?
Abi kursana, salak mısın sen ya?
Senin ecdadın.
Nerede?
City.
Dur Umut gibi olacak şimdi amına.
Kadir Şekerci olayı gibi olmaz.
Umut.
Kanka Anlos tamam amına. Anlos. Anlos. Götünüz arşa erdi değil mi şu an orgazm oldu. Boşalıyorsunuz değil mi şu an?
Oh oh.
Param var abi.
Anasını sikeyim.
Helal.
Oy. Taş köprü.